Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videodayız. Bugün Gürcistan'da e, Batum'u gezeceğiz. Az önce Rize sınırından Gürcistan'a ge- geçtik. E, yani sınır kapısını geçmek biraz sürdü. Şimdi Gürcistan parası ka- e, almak için, yani lari almak için bir mola vereceğiz birazdan. Ondan sonrasında gezdiğimiz yerleri size göstereceğim. Bir turla geziyoruz bu arada. Ee, şunu da söyleyeyim. Gürcistan'a gitmeyi düşünenler için bin liraya altmış yedi lira alınıyor. bir lira on beş lira civarında. Yani on dört buçuk falan. Şu anda otobüsle yol alıyoruz. Rize'ye birazcık benziyor coğrafi olarak. Bulutlu bir gün. Bulutlu olması da iyiymiş çünkü e, yürüyerek gezeceğimiz için, arabayı pek kullanmayacağımız için serin olması güzel. E, gittiğimiz yerlerde çekmeye devam et- edeceğim. Hediyelik eşya falan da almayı düşünüyoruz. Böyle. Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi otobüsten indik. İlk önce bir tekne turu yapacağız. Ondan önce yolda gö- gördüklerimi anlatayım. Bir birkaç kilometre sah- sahil gördük. Yani e, sıcak zamanlarda gelenler de oradaki sahile gidebilir. Çünkü halka açık bir sahil. Bina, binaların bir kısmı <clears throat> Sovyetler zamanından kalma. Yani çok eski binalar da var. Bir kısmı ise Bir kısmı ise e, yeni gökdelenler de gördük. Türkiye'de gördüğümüz yirmi otuz katlı gökdelenler değil de elli kırk katlı gökdelen, gök, gökdelenler vardı. <clears throat> Sonrasında buranın da doğa, coğrafyası gayet benziyor Rize'ye. Teknede kalanları anlatırım. Şimdi tekneye bindik. Şöyle gözüküyor tekneden etrafta. Kalkmadık. Kuleler var. Şöyle. Limandayız daha. Şuralarda bayrakları gözüküyor. Göze çarpan.
Konuşmana gerek yok, etrafı çek sadece.
Bir şey gördüm. Harika. Baba arabalı jet ski. Baba arabalı jet ski. Arkadaşlar gözüme bir şey daha çarptı.
Buradan siz nasıl
Araba. Araba tekneleri var.
Benim telefonumda tek yakından çekemiyor. Kendini ayırıyor.
Jet skiler de var. Harika.
Hadi gidelim de gidip de
Arkadaşlar şimdi kalktık. Harika bir manzaramız var.
Konuşma konuşma, şarkı koyup at onları.
Bunu vereyim sana oğlum. Biraz
Alo.
Baba paraşütle denize giden.
Evet, tekne, <clears throat> öndeki tekne çekiyor onu. O aslında güzel bir şey değil mi? Zevkli.
Aa baba paraşütle adam tekneye tam inmiş. Baba bomba araba.
Sometimes
Arkadaşlar bu Ali ve Neno, Neno hikayesinden heykeller. Ee, gittikçe birbirlerine yaklaşıyorlar ve şu an birleşecekler. Hatta size şöyle yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi birleşiyorlar yavaş yavaş. Harika gözüküyor. Yavaş yavaş olduğu için insan da anlamıyor ilk bakarken. Bir beş on saniye sonra baktığında anlayabiliyor.
Nasıl olsa
Çok güzel bir heykel. Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi buradaki e, dönme dolaba bindik. elli beş metre yüksekliğindeymiş. Yarısına daha gelmedik. E, e, manzara harika. Harika. Arkamızda deniz. E, şurada sahil de gözüküyor. Ha, harika bir manzara var. Ha bu arada hayatımda ilk kez bu kadar uzun bir dönme dolap görüyorum.
Şimdi söyle.
Manzara çekiyorduk ya. Oğlum çok yüksek. Çok yüksek.
Ne yapıyorsun şu an? Fotoğraf çekseydik daha mantıklı olurdu.
Ha, arkadaşlar harika. Çok yüksek.
Binayı teknik üniversite maksadıyla yapmışlar. Belki de on beş sene önce. Ama hiçbir zaman bu bina açılmamış, kullanılmamış.
Evet arkadaşlar, o bina.
Böyle boş kalmış. Ee, şimdi giriş katları kasino ve otel olarak kullanılıyor ama binanın yüzde yetmişi gene boş durumda.
Şurada arkadaşlar e, harf kulesi D N A sarmalı şeklinde yapmışlar.
Niye öyle bilmiyorum. Gürcü arkadaşlara sordum.
Yani bizim bu D N A'mızda var anlamında.
Onlar zaten dünyadan haberi yok. Çok ilgilenmiyorlar böyle konularla. Böyle kalmış bir bina.
Şöyle. Tepesinde restoran var.
Ee, bina İlia Çavçavadze Batumi Drama Tiyatrosu Sovyetler Birliği döneminden kaldı. Ee, böyle bir miktar ön tarafından gidince göreceğiz. Moskova'daki Bolşoy Tiyatrosu'nda andırıyor. Böyle aktif bir yer. Tiyatrolar, sahne sanatları, sahne eserleri burada performe ediliyor. Şimdi İlia Çavçavadze kimdir? İlia Çavçavadze ismi önemli. Bakın buradaki adam İlia Çavçavadze. yirmi larilerde de resmi var. Benziyor mu? Bence benziyor. Evet, İlia Çavçavadze ulusun babası olarak kabul ediliyor.
Evet.
Teşekkürler. E, lakabı bu, ulusun babası ama Gürcistan'ın Atatürk'ü benzetmesi doğru bir benzetme olur. bin dokuz yüz yedi yılında Çavçavadze Çarlık Rusyası'nın gizli polisleri tarafından katledildi. Gürcistan'ın bağımsızlığı için çalışan, didinen bir adamdı. Soylu bir ailenin oğludur. Gazeteci, şair, edebiyatçı, düşünür gibi böyle e, özellikleri var, unvanları var. Bakın katliamından sonra e, e, Gürcü Kilisesi Çavçavadze'ye aziz unvanı verdi. Melekler başına taç takıyor. O da onu temsil ediyor. Artık böyle dini bir değer de kazanmış oldu. Ana caddelerde, ana meydanlarda Çavçavadze'nin e, heykellerine rastlıyoruz. Tiflis'te de var heykeli değerli dostlar. Bu da Batum'daki heykeli ve drama tiyatrosu. Fotoğraf çekmek isterseniz çekin. Ben hemen köşede sizi bekliyorum.
Arkadaşlar duydunuz. Bu da e, <clears throat> bu heykelin hikayesi. Rehberimizden dinlediniz. Gayet değişik ve güzel bir heykel. Şöyle yakından da çekeyim. Büyük de bir heykel. Yani Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu açıdan da he, heykeli hem de dönme dolap binasını görüyorsunuz. O binada ilk önce Teknik Üniversite diye yapılmış.
Buralar o yabancı sermayenin geldiği nokta.
Sonrasında e, kullanılmaya, kullanılmamaya başlanmış.
bin dokuz yüz ellilerden kalma. Heykeller öyle bin sekiz yüzler.
Şimdi alt katlarında kasinolar var, varmış ama yüzde yetmişi hala boş. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, kasino demişken burada da e, bir sürü kasino var etrafta.
Tamam mıyız dostlar?
İşte burada Neptün Çeşmesi.
Karşılaşırız. Hiç kaçmaz. Şimdi ben size hatırlatayım, bilgilerinizi böyle tazeleyelim. Yunan mitolojisinde gökleri kime vermişler? Göklerin sahibi.
Zeus.
Z ile başlıyor. Zeus, çok basit.
Zeus.
Yer altını kime vermişler? Hollanda'nın H'si. Hades, bravo. Okyanusları, denizleri kime vermişler? Polonya'nın P'siyle başlıyor.
Poseidon. Poseidon.
Poseidon, bravo. Denizler, okyanuslar tanrısı. Mızrağı Trident adlı bir mızrak, bakın. Hemen gözükmüyor ama göz, yandan göz, görürsün.
Üç uçlu. Arkadaşlar.
Üçlü diş. Mızrağını yere vurur, deprem dalgaları yaratır. Hem de depremler tanrısı. Şimdi bu Yunan tanrılarının aynılarının Roma versiyonları var. İsimleri başka. Yunan'da Zeus, Roma'da Jüpiter oluyor. Yunan'da Poseidon, Roma'da Neptün oluyor. Heykelin orijinali İtalya'nın Bologna kentinde. Orijinal adı Fontana di Nettuno. Yani Neptün çeşmesi demek. Bu bir replika. Yani birebir kopyasını buraya yapmışlar. Bakın Nettuno eliyle denizleri sakinleştiriyor. Hemen aşağıda dört bebek melek, kutsal kitaplardaki dört büyük meleği temsil ediyor. Daha aşağıdaki dört deniz kızı, dört kıtadaki dört büyük nehri temsil ediyor. Amazon, Ganj, Tuna ve Afrika'dan Nil nehirleri. Evet değerli dostlar, bu replikanın burada ne işi var? Neden Gürcüler bunun kopyasını yapmışlar? Evet, on altıncı yüzyıldan kalan bu heykelin burada kopyası var. Çünkü Gürcüler kendilerini Avrupa Hristiyan medeniyetinin parçası kabul ediyor. Yeni bir şey yapacakları zaman Yunan ve Roma'yı referans alıyorlar.
Evet arkadaşlar.
Sovyetler Birliği, komünist ve sosyalist dönemden kalan heykelleri ve anlayışları ve ekolleri bir kenara itmişler diyebiliriz. Birinci nedeni bu. İkinci nedeni, dünya artık replikalar dünyası. A B D'nin kumar kenti neresiydi? Las Vegas. Las Vegas'ta ne var? Eyfel Kulesi'nin aynısını yapmışlar. Yani bu turizmde ilgiyi uyandırmak için bu tip replikalar yapıyorlar. Bunu biliyoruz. Evet, Bolonya'da, İtalya'nın Bologna kentinde Maserati kardeşler bir otomobil fabrikası kuruyorlar bin dokuz yüz otuzlu yıllar.
Ferrari.
Buna bir de logo gerekli. Ne yapalım ne edelim derken Nettuno'nun, yani Bologna'daki bu heykelin bu mızrağı Maserati otomobillerinin de logosu oluyor. Popüler kültürdeki karşılığı da budur bu Nettuno'nun. Evet, minik bir fotoğraf molası. Şu büyük ağacın altında sizi bekliyorum. Evet, minik bir fotoğraf ağacın altında görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi burada Neptün heykeli bir kopya halinde. Şöyle altın renginde. Siz tam belli olmuyor ama sizin için. Gerçekten harika. Çeşme bura bu arada. Öyle güzel. Harika bir yer.
Görüyoruz. Avrupa Birliği'ne e, girmek istiyorlar. E, adaylık statüleri var. iki bin otuzda tam adaylık almayı planlıyorlar. Schengen vize bölgesinde de artık vizesiz seyahat ediyorlar. Böyle bir e, istekleri var ama mevcut Gürcü hükümeti, Gürcü Rüyası Partisi Rusya ile de böyle yakın politikalar izliyor. Ukrayna gibi Rusya'dan çok ayrı düşmek istemiyor. Hatta geçen sene Türkiye'ye gelmişti Gürcü Başbakan, ikinci bir Ukrayna olmak istemiyoruz demişti kendi sözleriyle. O yüzden e, Avrupa Birliği'nden de çok kopmak istemiyorlar. Rusya'nın e, kültürel etkisi, e, hegemonyasından da çok e, çıkmak istemiyorlar.
Rusya vermez, Ukrayna gibi Rusya vermez bunu.
Olma Evet, aynen. Yani çok NATO'yu dillendirmiyorlar ama Avrupa Birliği'ne girmek istiyorlar. Zaten vize serbestisi almışlar. E değerli dostlar, Gürcü bayrağı, tam beş tane haç var Gürcü bayrağında. Dünyada en çok haçın olduğu bayrak. Ortada büyük bir haç ve beş, dört tane küçük haç. Hazreti İsa'nın çarmıhtaki beş yarasını temsil ediyor. Gene Hristiyanlık tarihinde Aya Yorgi dediğimiz Aziz Giyorgi'nin haçıdır bu. İngiltere bayrağı da bunun hemen hemen aynısıdır. Nordik haçta diyorlar buna. Ve tabii ki ortadaki bayrak Acara Özerk Cumhuriyeti'nin bayrağı. Gürcistan zaten bir avuç bir yer ama içinde özerk bir bölge var. İşte orası da burası Acara Özerk Cumhuriyeti. Başkenti Batum, bir yarısı da Müslüman. Özerk bir yapıda ama gene de Tiflis Anayasası ne derse burası da onu kabul eder. Kendi bayrakları var. Kendi başbakanları bile var burada. Arkadaki bina parlamento binaları. Burada Acara, e, tabiri caizse Batum Başbakanı burada. Bir de Tiflis'te genel başbakanları var. Yani burası böyle eyalet gibi bir yer diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu binalar tarihi binalar. Böyle bin dokuz yüzlerden kalan binalar, devlet daireleri. Eski Batum'a yavaş yavaş gidiyoruz. Bakın karşıda da Anayasa Mahkemesi var. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin önüne doğru gidelim. Buyurun. Arkamdaki bina eski banka binası. bin dokuz yüz onlu bin dokuz yüz yirmili yıllarda banka olarak kullanılıyordu. Gü-, e, Gürcü Milli Bankası. Sonra kapatıldı. Ve günümüzde de aslına uygun bir şekilde restore edildi. Bu büyük bina şu anda herhangi bir şey için kullanılmıyor bildiğim kadarıyla. Ama bir şey yapacaklar için de bilemiyorum. Yani boş diyebiliriz. Ama tabii böyle turi-, e, turistik ve tarihi bir değeri var. Bir de astronomik saat takmışlar buraya. Bakın bu saat astronomik saat diye geçiyor. Şimdi İtalya'dan ilk replikamız Neptün Çeşmesi'ydi. Bu da İtalya'dan ikinci replika. Kuzey İtalya'daki Mantua kentindeki astronomik saatin aynısını yapmışlar. Astronomik saat deyince akla Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag geliyor. Oradaki astronomik saat çok meşhur. Belki gitmişsinizdir, biliyorsunuzdur. Avrupa'nın birçok yerinde bu astronomik saatlerden var. Ne işe yarıyor bu astronomik saat? Hani bakınca saati göstermiyor da adeta kendi astrolojimiz, falımız, burcumuz diyelim. Onun saati. Ee, Bir eğitimi var bunun, böyle minik bir eğitimi var. Onu alınca eğitimini e, okuyabiliyorsunuz. Birçok bilgi veriyor. Ben de bilemiyorum, çok bir bilgim yok. Bakın krokisini burada yapmışlar. Türkçemizde doğum haritası ya da yıldızname haritası dediğimiz şey. Kutucuklarda Türkçesi de yazıyor. Burçlar, gece, gündüz evreleri gibi. Şimdi bu astroloji dipsiz bir kuyu. Kimilerine göre çok böyle fantastik bir ilim dalı, her dediği oluyor, çıkıyor. Kimilerine göre palavra, bilemiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunun böyle workshopları, atölyeleri var. İnsanlar katılıyor, gidiyor. Kadınlar biraz sever astrolojiyi. İlgisi olan var mı? Astroloji bilen, doğum haritası okuyabilen yok. Okey. Benim de yok çok fazla. Burası da böyle. Şimdi Avrupa Meydanı, Batum'un Taksim'i. Buraya gideceğiz. Bakın Altın Koç Postu, onu anlatacağım size. Ondan sonra da yemeğe gideceğiz.
Bir dakika tatlım.
Taksim Meydanı, Avrupa Meydanı'ndayız. Çoğu misafirimiz bu binayı soruyor. Acaba tarihi bir bina mı? Acaba dini bir mimari mi? Normal apartman arkadaşlar. Bakın satılık daire de var o tarafta. Ama böyle sanatsal bir tarzda yapılmış. İlgi çekiyor. Tarihi bir yer değil. Buradaki asıl hikaye bakın Medea heykeli ve elindeki altın koç postu.
Burası arkadaşlar kuleleri var.
Yine biraz mitolojiye giriş yapacağız. Bu defa Lazların mitolojisine giriş yapacağız. Antik çağlarda Batum'un, Gürcistan'ın bu sahillerinde Kolhis Krallığı varmış. Kolhisliler. Bu Kolhis Krallığı bilinen Lazların atalarıdır. Evet, Medea bir Laz prensesidir. Aynı zamanda bir cadıdır. Çok özel bir kadın ve çok böyle özel güçleri var arkadaşlar. İnsanüstü, insan ötesi güçleri var. Yarı tanrı, tanrıça değil bir cadı. Pek de istenmeyen bir kadın. İnsanlar çekiniyor Medea'dan, büyüleri var diye. Bakın kaidenin arka tarafında Medea'nın kazanı var. Cadogari kazanda büyüler yapıyor. Evet, elinde tuttuğu altın koç postu mitolojiye göre Yunanistan'dan buraya uçarak gelmiş. Nedir bu altın koç postu? Çok uzun hikaye bu ama çok kısanın da kısasını anlatıyorum size. Şimdi kutsal kitaplarda, üç büyük kitapta geçen Hazreti İbrahim'e inen koç var. Bu hikayeyi herkes bilir. Oğlu İsmail ve İsa kurban ederken Allahu Teala'nın indirdiği koç. Ama bu kutsal kitaplardan önce mitolojik anlatılarda da bir Yunan kralı oğlunu Zeus'a kurban edecekken Zeus da bu kanatlı koçu göndermiş. Bu Yunan kralının Prixos ve Hela bir kız bir erkek çocuğu varmış. Bu kanatlı koç da bu çocukları almış sırtına, kanatlanarak Yunanistan'dan uçarak Kolhis'e gelmiş. Yani böyle e, benzer bir hikaye diyebiliriz. Evet, bu e, altın koç postu Kolhis diyarında huzurun, bereketin, müreffeh bir hayatın sembolü. Burada kutsal meşe ağacının dalına asılı, burada mutlu mesut yaşıyorlar. Kaidenin öbür tarafında yılan ejderhaları var. Onlar da kost, postun bekçisi arkadaşlar, koruyucusu. Bakın Viking gemisi gibi bir gemi var. Geminin adı Argo gemisi. Gemideki savaşçılar da Argonotlar. Yason diye soylu bir savaşçı Yunanistan'dan kalkıyor. Argonotlar adlı çetesiyle Kolhis'e geliyor. Altın koç postunu alıp Yunanistan'a geri götürmek istiyor. Evet, geliyor, bir türlü alamıyor.
Medea'nın babasıyla böyle bayağı münakaşalara giriyor. Sonra Medea Yason'a aşık oluyor. Şöyle diyenler de var. Aşk tanrısı Eros'un yardımıyla Yason Medea'yı kendine aşık ediyor ki altın koç postunu çalabilesin diye. Evet, Medea, Medea Yason'a diyor ki altın koç postunu alırım, sana veririm ama tanrılar huzurunda yemin etmen gerekiyor. Benimle evlenip beni Yunanistan'a götürüp böyle bir ömür boyu bana sadık kalman gerekiyor. Yason denen adam dünden razı zaten. Yemin ediyor tanrılar huzurunda. Beraber altın koç postunu çalıyorlar. Tabii kral olan babası Kral Aiteias da bunları yakalamaya çalışıyor. Başaramıyor. Bu Argo adlı gemileriyle Karadeniz'den batıya doğru kaçıyorlar. Evet, Ordu'nun Perşembe tarafında Yason Burnu var. Kesin duymuşsunuzdur. Yason Burnu. Giden duyan bilen var mı? Evet, gittiniz mi? Yason Kilisesi var orada. Bravo, evet. Orada mola veriyor Yason'la Medea. Hikaye Ordu'da devam ediyor. İşte o mitolojik e, zamandan bugüne kadar oranın adı hala Yason Burnu. Turistik bir yer, ilginç bir yer. Ünlü Hollywood yönetmeni Christopher Nolan orada bir film çekti. Bir iki ay önce Odyssey adına bu Interstellar'ın yönetmeni. Hatta T R T'de böyle N T V'de falan çıktı. E, Nolan orada film çekiyor diye. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de merak ediyorum. Evet, neyse, Yunanistan'a gidiyorlar, evleniyorlar, çoluk çocuğa karışıyorlar. Yıllar geçiyor. Yason karısına diyor ki komşu krallıkta on sekiz yaşında bir prenses var. Ben ona aşık oldum, bana müsaade et evleneyim diyor. Medea da Yason'a tanrılara yaptığı yeminleri hatırlatıyor. Yason da bir itirafta bulunuyor ya da ağzından kaçırıyor. Diyor ki ben asıl altın koç postuna aşıktım diyor karısına. Bu da tabii karısı büyük bir e, sükûtu hayale uğruyor. Gururu kırılıyor. Yason'a diyor ki kocasına evlenebilirsin diyor. Tamam ama düğününü ben organize edeceğim. Ben e, kendi ellerimle adeta evlendireceğim seni. Sonra Medea bir gelinlik dikiyor. Gelinlik hazırlıyor yeni prensese. O gelinlikte bir anlatıya göre kızcağızı yakıyor ya da zehirliyor. Ondan sonra işte bir düğüne katılan insanları da zehirliyor Medea. Maksadı kocası Yason'u zehirlemek ama Yason son anda kurtuluyor. Ama bu defa da tanrıların adaletinden kaçamıyor. Yemin vermişti. E, yemininden boz, caydığı için soylu bir savaşçıyken tanrıların da lanetiyle alkolik bir evsize dönüşüyor Yason efsaneye göre. Evet, Medea'yı da o şehirden artık kovuyorlar, gönderiyorlar. Zaten istenmeyen bir kadın. Tekrar Medea Kolkis'e dönüyor değerli dostlar. Bu hikayenin birkaç farklı versiyonu da var. Dinleyebilirsiniz, duyabilirsiniz. Medea operalarda, tiyatroda, sinemada, tragedyalarda böyle çok yeri olan popüler bir kadın. Medea'nın dramı, Medea'nın yalnızlığı diye geçiyor. Medea adı, bizde Mediha var Türkçe'de. Arapçadan geçmiş. O Mediha değil, o başka, bu başka. Böyle bir hikayesi var Medea ve Altın Koç'un, ta Yunanistan'la bağlantılı.
Evet arkadaşlar.
Evet, altı, on altı on beş, on dakika bir bakın etrafa.
Çok eski bir hikaye. Arkadaşlar ilk yemeğimiz geldi. Restorana geldik de. İlk yemeğimiz Gürcü pidesi.
Bakalım bir parça da ben yiyeyim. Bir parça verin. <laughs> Arkadaşlar değişik bir lezzet ama. Bakalım farkı nasıl?
Evet, ikinci yemek de geliyor.
İkinci yemek de geldi.
Onun ismi neydi?
Hinkali.
Kıngale.
Bayağı. Bir şey diyeceğim, o çok iyi gözüküyor.
Arkadaşlar bu ara pide çok güzel ya. on üzerinden yedi benim için. Birazdan da bunu yiyeceğiz. Şu an çok şu an çok sıcak olduğu yiyemi için yiyemiyoruz. Bence de onu yiyin siz. Benim yemeğim de birazdan gelecek. O da normal pide ama bir tat farklılığı var mı diye bakarım. Arkadaşlar şimdi benim yemeğim de geldi. Klasik pideye benziyor. Bakalım tadı da aynı mı? Tadı biraz farklı. Bunda biber daha yoğun. Ekmek de daha yumuşak. Yani on üzerinden dokuz.
Oğlum içinde kıymayı alamıyorum.
Mantıya da birazdan bakacağız. Çünkü o hala sıcak benim yiyemeyeceğim kadar. Ve birazdan sizdeyiz. Şimdi arkadaşlar bu da artık soğutmadan yiyebileceğim yer geldi. Bir bakalım tadına biz de. Hmm. Yani normal bir hamur gibi ama farklı. Suyu çok farklı özellikle. On üzerinden altı ya. Ben içinde gene kıyma var. Normal Türk mantısı gibi. Ama ben Türk mantısını bundan daha çok seviyorum.
Yer değil, yeni bir yer ama sanatsal bir dokunuşla yapmaya çalışmışlar.
Piazza Meydanı.
Üst katları butik otel, alt katları kafe. Tamamen Batumi'nin turistik böyle atraksiyonlarından birisi. Gene Çan Kulesi Venedik'teki San Marco Meydanı'nı bir tık andırıyor. Orası devasa bir yer. Burası o kadar büyük değil. Burası da gene butik otel arkadaşlar. Minik bir fotoğraf çekelim. Hemen şurada sizi bekliyorum. Köşede, oradan kiliseye gideceğiz. Burada küçük bir fotoğraf molası.
Arkadaşlar burası da böyle.
Hemen köşede sizi bekliyorum.
Güzel bir meydan.
Buyurun fotoğraf, devam edeceğiz.
Özellikle şu saat kulesi çok ilgi çekiyor.
Hadi o zaman.
Var. Hemen arkamızda da küçük bir heykeli var. Bayağı güzel. Dere suyu gibi. Arkadaşlar bu da e, kilise. <clears throat> Burayı da birazdan rehberimiz anlatacak. İçeriği de size göstereceğim buranın. Çünkü kilise çoğu Türk vatandaş görmemiştir yüksek ihtimalle. Bir gidelim bakalım.
Kafası kapalı uzattı. Evet değerli dostlar, Aziz Nikolaos Kilisesi tipik bir Gürcü mimarisini asla yansıtmaz.
Arkadaşlar şimdi kilisedeyiz.
Tipik bir Rum kilisesi bu. İstanbul'da buna benzer çok kilise var. Kapıda kitabesi var. Bakın Rumca yazılar var. Evet, bu Batum'daki en eski kilise bin sekiz yüzlerin böyle bin sekiz yüz yetmişli yıllardan kalma. Osmanlı'nın son dönemlerinde Batum'da yaşayan Rumlar Osmanlı'dan müsaade alarak bu Kilise yapmışlar.
Böyle bir yer arkadaşlar.
Çan çalınmamak koşuluyla Rumlara kilise yapmalarına müsaade etmişler.
Haç var ortada.
Kilise yapılmış, faaliyetine geçmiş. bin dokuz yüz on yedi bin dokuz yüz yirmiye kadar faaliyet göstermiş.
Güzel bir yer. Yani
Daha sonra Sovyetler Birliği döneminde dinler yarı yasaklanmış biliyorsunuz. Sonra kilise kapatılmış. doksan birde yeniden Gürcistan'la açılıp e, tekrar faaliyete geçmiş. Bugün düğün, cenaze ve vaftiz törenleri burada icra ediliyor. Gürcistan'daki tek bir kilisedir bu. Bunun bir benzeri daha yok. Çünkü Rum mimarisinde tipik klasik Gürcü dini mimarisi bambaşka bir şey. Birazdan giderken bir kilise var, Ermeni kilisesi, onu göstereceğim size, ona yakın. O yüzden bu Gürcistan'dan farklı bir şey ama Gürcülerle Yunanlılar, Rumlar din kardeşidir. Her ikisi de Ortodoks Hristiyandır. Evet, Aziz Nikolaos adı önemli. E, tabii ki Hristiyanlık tarihi açısından çok önemli bir figür ama aslında hemşerimiz Kaşlı.
şöyle arkadaşlar güzel bir yer.
Mezarı da e, Demre'de, Batı Antalya, bilenler bilir.
Şuradaki havuzda sanırım haç var.
Hatta Hristiyan alemi oraya gider, böyle bir hacılık, bir umre ziyareti gibi olur. Hatta bir iki ay önce haberleri de çıktı. Tam mezarının yeri de tespit edildi Aziz Nikolaos'un. Popüler kültürdeki karşılığı da Noel Baba'dır. Batı Antalya'da herkes Noel Baba der Aziz Nikolaos'a. dördüncü yüzyılda yaşamış bir azizmiş. Hediyeler verirmiş insanlara, böyle diyor tarih kitapları. Evet değerli dostlar, çok sessiz olalım kilisede, böyle kibarca kovuyorlar. Benim gibi şapka takanlar şapkasını çıkarsın lütfen. Siz abi ziyaret edecekseniz şapkanızı çıkarın.
Ee, arkadaşlar içeriği çekmedim çünkü içeride çoğu insan gizlice çekiyorsa da fotoğraf ve video çekmek yasak, o yüzden çekmeyeyim dedim. Ee, <clears throat> içeride bir sürü İs- İsa resimleri var, var ve neredeyse her resimde de haç var. Ortada bir de ortada da bir tabutun üzerinde büyük bir haç vardı. Mimari yapısı çok değişikti.
E ne edecek?
İçerideki avize falan çok farklıydı biz gördüklerimizde. Yani bayağı değişik bir yerde, gördüğüme de memnunum. Siz de eğer bir gün Gürcistan'a gelirseniz bence kesinlikle gezmeniz gereken yerlerden biri bura. Bura zaten Gürcistan'da tek olan bir kiliseymiş. Yani güzel bir yerdi. Arkadaşlar şimdi dondurma yemeye geldik. Buranın dondurması farklıymış. Ben e, muzlu çikolata aldım. Bir de üzerinde bir parçacıklar var. Bir bakalım bakalım tadı nasıl. Oha, çok güzel.
Bu Antep fıstıklıymış ya.
Çok güzel.
Seninkine bakabilir miyim? Seninki neli?
Arkadaşlar tavsiye ederim.
Değişelim mi?
Tavsiye ederim, harika.
Ama ben de bundan aldım abi. Herkes ondan alıyor.
Normal dondurmadan güzel.
Aha.
Mükemmel arkadaşlar, tavsiye ederim.
Ey.
Arkadaşlar şimdi Gürcistan'ın Batum şehrinden Rize'ye geri dönüyoruz. Hala Batum'dayız. Ee, Batum hakkında düşüncelerim gayet güzel bir yerde. Sakin de bir ortam yani. Me, e, <clears throat> insanlar falan nazikti gördüğümüz kadarıyla. Sonrasında mesela Türkiye'de hiç görmediğimiz araba markaları falan da vardı. Kendi alfabelerinden yazılar da gördük her yerde. Güzel bir yerdi. Ee, gezdiğimiz yerlerden en çok sevdiğimi soracak olur, e, olursanız bir düşüneyim.
Yani hepsi güzeldi de en çok sanırım dönme dolabı ve tekne turunu sevdim. Çünkü hayatımda ilk kez o kadar büyük bir dön- dönme dolaba bindim. Yani Batum güzel bir şehirdi. Gürcistan'ı gezmeyi düşünenler için de kesinlikle gitmeleri gereken bir şehir olduğunu düş- düşünüyorum. Ee, bu arada kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum ya- yazmayı unut lütfen unutmayalım. <clears throat> Eğer bunları yaparsanız Batum çok sevilirmiş.